Mürsel. Mürsel. Annem ha. Mürsel yemeğin kokusunu aldı arkadaşlar. Bakın buraya kadar çıktı. Çünkü burada yemek pişiyor ya. <laughs> Tamam annem, sana da vereceğim. Tamam sana da vereceğim. Sana da pişiriyorum yemek. Tamam mı? Yani köpekler ne yiyorsa bunlar da yiyor arkadaşlar. Hem de sağlıklı yemek yiyorlar yani. <laughs> Çok şanslısın ha. Şimdi bu Mürsel'e bir tane ciğer soğuttum arkadaşlar. Demin de bir tane verdim. Aşağı düşürdü. Bakalım şuradan verebilecek miyim? Bir dakika. Burayı bunu koyuyorum bunlar için. Çünkü al bakalım. Dur dur düşürme. Dur düşürme. Düşürme. Yavaş yavaş hadi aşağı in. Vay eşek vay ya. <laughs> Bakın arkadaşlar oradan gidiyor. Gördünüz mü? O buraya gelmeye alışkın. Ben bu filmi yani bilerek buraya geldim ki buralara alışmasından nasıl olsa aşağıda besliyorum yani. Şimdi şu soğumuş olanlardan gitti geldi iki kere verdim eşeğe. Bizimkiler de yazık kapıda bekliyorlar ya. O alıyor ya. <laughs> Bakın Mürsel gitti. Yedi yani onu. Şimdi nasıl geri geliyor bakın bakın bakın. <laughs> Balkız aşağıda dolaşıyor. E hoş geldin Mürsel. Balkız aşağıda dolaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hani Mürsel'in ağzından düşerdi acaba yer miyim diye. Ha Mürsel. Ha oğlum. Bak ya aşağıda da gardiyan gibi dolaşıyor da. Ha oğlum. Tamam pişiyor pişiyor. Tamam pişsin vereceğim.